Aman aman Büşra bize ne güzel kahvaltı hazırlamış ya.
Hemen derdini dağıtalım.
Ay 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 mis gibi. Çocuklar yaramazlık yapmayın çocuklar.
Şöyle koyalım.
Çocuklar, bizim çocuklar bayağı bir uslular biliyorsun Tayfun. Hiçbir yere dağıtmazlar.
Benim çocuk yok. Çünkü ben hiç dağıtmadım. Zaten evde dağıtacak bir şey yok şu anda.
Ha. <laughs> Çocuklar.
Mia! Yavaş ya, düşeceksin.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Gül abla güzel olmuş ama evleri değil mi?
Hadi bakalım, acıktık hadi.
Aynen, evet.
Bayağı toparlanmış değil mi Barış?
Bayağı toparlandım.
Şey geldi, güzel olmuş.
Allah bakalım ne yapmış Büşra bize. Mutfakta böyle. Of of Büşra neler döktürdün.
Gel yenge buyur.
Ne yapıyorsun?
Bunları da ısıtayım.
Oy çökelekli biber.
Sana şimdi baharatlı bir yumurta yapacağım.
Ne yapacaksın? Baharatlı. Ay aman Allah'ım aman Allah'ım. Mis gibi çökelekli bu değil mi?
Evet, çökelekli biber yaptım.
Bizim köyün adeti biliyorsunuz. Şimdi bir de baharatlı yumurta yiyeceğiz.
Baharatlı yumurta yapayım size.
Aşkım hiç uğraşmasın yeter.
Çocuklar yer mi ama bilmiyorum.
Yeter ya bu kadar. Yaptıkların yeter.
Yok yok, hayır olur mu canım?
Vallahi uğraşma daha fazla.
Hayır hayır hayır, yumurta yapmadan olur mu ya? Yumurtasız kahvaltı.